Dost iyi günde mi belli olur, kötü günde mi? Kötü gün dostu tabiri aslında karşı taraftan beklediğimiz ilgiyi gördüğümüz anlardır. Doğru. Ama insan merhametli olduğu için de sana yardım edebilir. Seni dost bildiği için değil. Ama iyi gün dostu, sen bulunduğun konumun üstüne çıksan da senin kemalatınla, yükselmenle övünebilen, gururlanabilen, işte dostluğun gerçekten ortaya çıktığı hengamdır. İnsanlar bulunduğun konumun üstüne çıkmanı istemez. Bulunduğun konumun altına düştüğünde seni belki tekrar bulunduğun yere kaldırmak isteyebilir. Dediğim gibi bu merhamet dolayısıyla da olabilir, şefkat dolayısıyla da olabilir. Ama iyi gün dostu, sen iyi gününde, mutlu gününde, yükseldiğinde seninle olur. Senin mutluluğunla o da mutlu olur ve o mutluluk aralarında bir sinerji, bir dostluk peyda eder. Kısacası iyi günde dostunun iyiliğiyle ve yükselişiyle sevinebilmek baba yiğit işidir. O herkesin harcı değildir. O yüzden de dostluk herkes tarafından icra edilen bir müessese değildir. Dost bu yüzden iyi günde belli olur.